Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü kez tomurcuğa hazırlanan, yani tomurcuklarını gösterip de tomurcuklarını büyüten kaktüslerimle geldim. Birinci dönemi açtı, ikinci dönemi açtı. Bu üçüncü dönemi tomurcukları. Artık tomurcukları üzerlerinde azalmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, yine de bayağı varmış yani. Şu tomurcuk mu? Evet, bu da tomurcuk, yedi. Ama bunda biraz daha fazla. Evet arkadaşlar, bunlar çiçek açtığı zaman gerçekten kaktüsler, dikenli kaktüsler, Rabbimin hikmeti o kadar güzel oluyor ki seyrine doyum olmuyor desem yalan olmaz sevgili arkadaşlar. Kaktüslerimiz böyle coşkulu bir şekilde birinci, ikinci, üçüncü sezon çiçek açması için ne yapmamız gerekiyor? Bir, kış uykusuna yatırmamız gerekiyor. İki, bol güneş alması gerekiyor. Kaktüsler e, biliyorsunuz ki çölgiller bitkisi olduğundan dolayı güneşi çok seviyor ve de kumlu toprağı, yani ince kum karıştırabilirsiniz toprağına, ondan da çok hoşlanıyor. Yumurta küründen çok hoşlanıyor sevgili arkadaşlar. Yumurtanın beyazını, bir tane yumurtanın, çiğ yumurtanın beyazını sarısından ayırıp beyazını bir ya da üç litre suya karıştırıp iyice karıştırdıktan sonra kaktüslerin herhangi bir şöyle arasından girip oradan suyunu dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yumurta gerçekten biz çiçekçilerin vazgeçilmez kürlerinden biridir. Kaktüslerin sağlıklı olduğunu nasıl anlarız sevgili arkadaşlar? Kaktüslerin sağlıklı olması şu kenarlarından beyaz beyaz böyle toz gibi dökülüp dikenlerinin, bakın şöyle sabitliyorum. Dikenlerinin böyle pırıl pırıl olduğunu anladığınız zaman bilin ki kaktüsleriniz çok sağlıklıdır. Evet, kaktüslerde böyle ara ara sararmalar oluyor. Çünkü niye? Aralarında, çünkü kendilerini dışarıya çıkarmak istiyorlar. Bakın böyle hafiften sararmalar meydana gelebiliyor. Şuradan da göstereyim. Bunlar normal arkadaşlar. Çünkü birbirine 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 giriyor. Buradan tam net havasını almadığı için, yani yavrularından dolayı havasını alamadığı için böyle sararmalar meydana gelebiliyor. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan bakın şuradaki dikenlerinin böyle pırıl pırıl olması gerçekten çok önemli. Aman dikenlerine elinizi değmeyiniz. Çünkü bakın şurası, şöyle gösteriyorum. Şurası gerçekten battığı zaman acayip şekilde acıtıyor insanın elini. Ama e, gerçekten vazgeçemiyorum. Çünkü kaktüsleri ben çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Prenses çamını, kaktüsü veyahut da dikenler tacı, bunlar hepsi aynı familyanın, e, aynı çiçek türleri arkadaşlar. Hepsinin bakımları da birbirine çok benziyor. Sadece farkları bu kaktüse çok fazla su vermiyoruz sevgili dostlar. Bu kaynana topuzu diye geçiyor. Tabii biz ismini değiştirdik. Sakine Kavalcı'ya da buradan saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Canım arkadaşım. Kaynana topuzu değil, Tosun Paşa koyduk biz bunun ismini. Evet, benim Tosun Paşalarım Böyle dolu dolu bu, bu yılda benim karşıma çiçek açaraktan geldi. Evet sevgili arkadaşlar, bugün hangi kürü uyguluyorum ben kaktüslerime ki topuzları daha böyle canlı canlı, bakın şu topuzları canlı canlı olsun. Ha şunu da söyleyeyim kürüme geçmeden önce, abla kaktüsler nasıl çoğalır diye bana arkadaşımın biri yorum yazmış. Bakın şunu şöyle maşayla çevirip veyahut da nasıl göstereyim, bakın bunun arkasında bolca yavrusu var. Böyle yavrularından birini alıp şuradan yavrudan mesela şuradan veyahut da şunu en kolay burada var. Şöyle çevirerekten sadece yapmanız gereken böyle hafif kum olan, ince kum olan, mesela arkadaşlar yani böyle pikniğe falan gidiyorsanız e, meşe dibi toprağı toplayabilirsiniz, çam dibi toprağı toplayabilirsiniz. Böyle hafiften kumbulu olan ince topraklardan toplayabilirsiniz. Onu normal e, çiçek toprağıyla karıştırıp sadece saksıya koymanız yeterli olacaktır. Suya koyup veyahut da herhangi bir şekilde köklendirme yapmanıza hiç gerek yok. Dediğim gibi sadece suya koyup arkadaşlar e, onu bir de suyunu verin, bir de dibine hafiften böyle bir toprakla kapatın. Tamam, çoğalması bu kadar basit. Herhangi bir şekilde başka bir işlem yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen kürümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle elimde silme bir tatlı kaşığı nişastayı böyle karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım ki fermente olsun diye. Evet, bu nişastayı şöyle kaktüsümün neresinden şuradan girebilecek bir yerinden buluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şifa olsun. Evet arkadaşlar, kaktüsleriniz yavru vermiyor ise, kaktüsleriniz sadece bir kafa kaldıysa kesinlikle bu kürden verin. Bu kür e, kaktüslerin yavru vermesini sağlıyor ve de bakın topuzlarının böyle uçlarının ışıl ışıl olmasını sağlıyor. Aşırı şekilde tabii ki su vermiyorsunuz ama verdiğiniz zaman da bolca veriyorsunuz. Yani bol sulama diyoruz biz buna. Evet arkadaşlar, bol sulamalı böyle kürü suyunu verdikten sonra kaktüslerinize bundan aşağı yukarı üç hafta veyahut da bir ay boyunca herhangi bir şekilde su vermiyorsunuz. Suyunu da verdiğiniz zaman bolca veriyoruz. Ondan sonra su vermiyoruz. Evet, yorumlarda bana yazacaksınız, bundan eminim. Abla, kaktüsler kış uykusuna ne zaman yatırılır? Eğer havalar soğuk olur ise Kasım ayında yatırılır. Soğuk olur, hani çok aşırı Donlara girerse ki Kasım ayında mevsimler de değişti. Kasım ayında değil, Aralık ayın sonunda kaktüslerimizi kış uykusuna yatıracağız arkadaşlar. Kış uykusuna yatırırken de bolca suyunu verip kafalarına birer poşet geçireceğiz. Ne zamana kadar? Ta ki Mart ayına kadar herhangi bir şekilde su vermeyeceğiz. Ondan sonra kaktüslerimizin e, Mart ayında ömrümüz var ise poşette açtıktan sonra arkadaşlar üzerlerinde böyle bir sürü tomurcuklarla karşılaşmış olacağız. Kaktüslerimizi kış uykusuna yatırdığımız zaman çiçek verimi yani tomurcuk verimi çok fazla oluyor. Ee, kaktüsler e, yaz sıcağını zaten kendisi çölgüller bitkisi olduğu için kaktüsler yaz sıcağını çok seviyor. Eğer mümkün mertebe eviniz neresi güneş alıyor ise, hangi balkonunuz çok fazla güneşte ise kaktüslerinizi orada konumlandırın. Kaktüsler güneşi çok seviyor. Eğer dersiniz ki benim evim çok güneş almıyor derse muhakkak güneş alan bir camınız veyahut da bir yeriniz vardır. Orada konumlandırın sevgili arkadaşlar. Aşırı şekilde de gel git gel git sulama yapmayınız. Eğer sulama yapar iseniz kök çürümesine neden olacaktır sevgili dostlar. Evet, inşallah çiçek açtığı zaman üzerindeki son çiçekleri artık sevgili arkadaşlar. O zaman da kaktüslerimi paylaşırım Allah'ın izniyle. Evet, bir dahaki sulamamızda normal su veriyoruz. Bir dahaki sulamamızda kürlü su veriyoruz. Bu şekilde kaktüslerimizi devam ettiriyoruz. Bu çiçekleri de üzerlerinde çiçek açtığı zaman tabii bizler de mutlu oluyoruz sevgili arkadaşlar. Çiçek açtığı zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.